Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça pratik, çok az malzemeli, ister çay saatleriniz için, ister kahvaltı sofralarınız için gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz patatesli çörek tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemle tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Çörek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık sütümüzü, bir yemek kaşığı toz şekerimizi ve bir paket instant mayamızı alalım. Bir yemek kaşığına tekabül ediyor. Maya ve şekerimiz eriyene kadar malzemelerimizin hepsini iyice karıştıralım. Hamurumuzun daha güzel bir şekilde maya tutması için mutlaka bu işlemi yapalım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağımızı ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar spatula ile karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumu kasemin içerisinde iyice toparladım. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur. Üzerine haşlamış olduğum üç adet orta boy patatesimi, yarım demetten daha az ince ince doğramış olduğum maydanozumu ekleyip hamurumun içerisine iyice yedirdim. Bu aşamada eğer hamur elinize çok yapışırsa ara ara elinizi yağlayarak hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Maydanoz ve patatesimi hamuruma iyice yedirdim. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerini iyice yağladım. Daha sonra üstünü streç filmini hava almayacak şekilde kapattım ve kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Benim hamurum kırk dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streç filmi aldım. Ve kasemin içerisinde dört beş saniye kadar tekrar yoğurarak havasını aldım. Mutlaka bu işlemi yapalım. Çöreğimiz piştikten sonra maya kokmaması için.
Havasını almış olduğum hamurumu kenar kısımlarını yağlayıp taban kısmına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. Ellerimi yağladıktan sonra hamurumun her yeri eşit olacak şekilde elimle düzelttim. Daha sonra hamurumun üzerini temiz bir bezle örttüm ve sıcak bir ortamda on beş dakika tepsi mayasına bıraktım. Hamuruma on beş dakika tepsi mayası yaptırdıktan sonra elimi yağladım ve videoda gösterdiğim gibi elimle şekil verdim. Sizler dilediğiniz formatta çöreğinizi şekillendirebilirsiniz. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Kesmiş olduğum dilimlerin arasına kaşar peynir yerleştirdim. Eğer elinizde kaşar peynir yoksa bu aşamada beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Tariften daha iyi bir sonuç almak için lütfen sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarına uyarak tarifi hazırlayın. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız çöreğinizin hem dokusu hem de lezzeti güzel olmayacaktır. Çöreğimin üzerine sürmek için ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağını karıştırıp iyice karıştırdıktan sonra bir fırça yardımıyla üzerine sürdüm. Çöreğimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Eğer fırınınız pişirme işlemini geç yapıyorsa yüz seksende değil yüz doksan derecede pişirmenizi tavsiye ederim. Patatesli çöreğim pişti. Fırından aldıktan sonra on dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Servis etmeden önce mutlaka dilimlerin üzerinden tekrar geçelim. Çöreğimizin ne kadar güzel kızardığını görüyorsunuz. Sizlere şöyle yakından iç dokusunu ve ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. Hem altı hem üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz bir çörek tarifi. Dilerseniz çöreğinizi bu şekilde pişirip soğutup bir poşetin içerisine koyup derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Sizlere şöyle iç dokusunu da yakından göstermek istiyorum.
Yumuşacık bir dokusu var. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.